Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmak istiyorum. O da bir konuşma. Hem konuşma hem de bir video çekmek anlamı arkadaşlar. Bu videomuzun adı sihirli kalem yapılışı yani. Arkadaşlar bekleyin yani. Yani arkadaşlar şu anlamı telefon kalemleri diyelim arkadaşlar. Yanımda bir telefon var. Annemin telefonu. Son durum. Bugün sizlerle birlikte kanalıma hoş geldiniz. Benim buradaki fotoğrafım buydu. Bugün de sizlerle birlikte dün benden kopya çektim. Ben de kopyamı alıyorum. Videosunu çekiyorum. Arkadaşlar sihirli kalem yapılışı. Ben malzemelerimi götürüyorum arkadaşlar. Malzemelerimi götürüp hemen geliyorum. Videoyu durdurmayacağım. Çünkü hemen kalem kutum buradaydı. Alıp hemen geliyorum. Bu benim kalem kutum değil arkadaşlar. Bu benim kalemim yani. Burada benim eski kalem kutum yani. Ben bunu kullanmıyorum şimdi. Alıp hemen geliyorum, zaten hemen şuradaydı. Hemen şuradaydı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hemen yanımda Ecim benden kopya çektim. Ben de kopyamı alıyorum. Çünkü eski kalemimden kopya çekmişim. Onun için ben de kopyamı alıyorum. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar malzememiz bir tane ucu olmayan bir kalem. Benim eski kalemlerimden bir tanesi. Bir tane havlu, yani kağıt havlusu. Bir tane de su lazım. Ben su banyoda koyacağım. Bir de denememizin bir telefon lazım. Şimdi bir kalem aldık. Bu kaleme şey yapacağız. Çok heyecanlıyım. İlk kez yapıyorum. Şimdi bu havluyu sarıyoruz ama su lazım. Hemen ben suyu banyoda yapacağım için banyoya gideceğiz. Onun için hemen sarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle lüp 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 sarayım ben. Sonra ucunu kapatıyorsunuz. Dümdüz yapıyorsunuz. Böyle oluyor ama bunu ıslatacağız arkadaşlar. Hadi birlikte banyoya gidelim ve geçelim. Ecim ben de kopya çektim. Ben eski kalemimden kopya çektiğim için ben kopyamı burada paylaşacağım. Kopya çektiğim için ben de hemen paylaşıyorum. Çünkü ben bir tane videomda söylemiştim. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, bu oynadığım bakar mısınız? Bulutlar var. Şimdi kameramı çeviriyorum. Biraz su, biraz da sabunum. Şimdi kalemimizi suya koyuyorum.
İyicene bütün tarafını. Ve arkadaşlar 24 saat biraz beklesin ama siz 24 saat de olmasa şaka yaptım zaten. Öyle yaptım. TikToker'lar da öyle yapıyor. Durun arkadaşlar, elim biraz ıslandığı için kuruluyorum. Ama biraz arkadaşlar iki tane lazım. Bir tanesini de alacağım ben. Şöyle biraz sulu gitsin. Çünkü biraz samsuz gibi. Bizim telefonumuzda zaten kalemi var ama ben size öğretmek istiyorum. Durun arkadaşlar, hemen kapıyı açmayacağım. Şöyle çevireceğim kamerayı. Şimdi arkadaşlar geçip hemen geliyorum. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası odam. Değil, annemin odası. Şimdi kağıdımızı aldık. Kağıdımızın üstüne tekrardan havlu koyuyoruz ama bu hemen çekelim. Tabii bir kıtlık olsun. Tamam, su zaten çok bastı çünkü çok beklettik. Şimdi çok heyecanlıyım. İlk kez deniyorum. Hemen telefonu açıyorum. Ay dur, şifre yazayım arkadaşlar. Heh. Çok heyecanlıyım, yazacak mı? <gasps> Allah'ım tanrım. Durun arkadaşlar, şifre yazıyorum. Bir uygulamaya gireceğim. Diyelim bu telefonumuz ya. Neresi? Bu abimin değil yani arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar başardık. Allah! Ay ben bayılacağım. Tekrardan bir kalem yaptım. Ay arkadaşlar. Ay bayıldım ben gerçekten. Bayıldım ben. Nasıl yaptığımı çok çok şaşırdım. Bakalım oyun oynamıyor. Oyun oynuyor muymuş? Bir anlayalım. Dur, telefon kapandı. Bakalım. Nasıl oynanıyordu bu oyun? Ha? Bakar mısınız? Bak başka yerlere girdi. Anamın anamın. Yaptım kalem kalem. Yaptım kalem kalem. İşte bu arkadaşlar. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Telefon kalemler yapmak istiyorsanız hemen şuradaki abone olmayı, zil tuşunu açmayı öğrenirseniz arkadaşlar mutlu olun. Çünkü sizin de bir telefon, tablet olabilir. Çünkü biraz uzun oldu. Çok güzel bir kalem. Ay, hem de pembe pembe. Arkadaşlar bu kuruysa ben yanımda çıkartmalar vardı ama gitmiş. Bakın şurada şarkı var ama ben bantı yok yani. Dur şöyle yapıştırıyorum. Süsleyebilirsiniz ya da telefonunuzun adına yazarak Yapabilirsiniz. Islak halini hemen yapıştırın ve telefonunuz Samsung Galaxy J5 Prime ise hemen yaz. Bizimki o arkadaşlar, Samsung, yani şöyle bizimki markamız adı Samsung Galaxy J5 Prime. Onun için buraya yazarak telefonumuzun gerçek bir şeye hoş geldiniz diyoruz. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ece bu videoyu izliyorsan eğer ben de kopya çekme. Asla ama asla şu küçük kopyanı çektim. Tamam da ona koy deme ama ben farklısını çektim. Bir daha bunu çektin ama buna hayır diyorum ya. Hayır ya. Hayır yani bitti bu sorun. Onun için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayalım. O zaman bye. Bye bye arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı bak unutmayın. Bakın Tanki Tom'da abone olun diye bize bir uyarı yaptı. Bak fotoğrafımı hala burada silmedim, isteyenler silsin. Bunu silmeyeceğim. Şu bir de buradaki sefere İlayda koyacağım. Bu var, başka fotoğraflar da koyacağım. Bakın arkadaşlar. Burada istediğin Roblox karakteri olabilirsiniz. Bunlar isterseniz şuradaki siz olabilirsiniz. Buradaki de ben de olabilirim. Böyle yapacağım. Arkada diğer tarafa arkadaşlar ve İlayda yazacağım. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakalım. Ecim bunu unutma ki benden kopya çıkıyorsun. Bye bye. Dur bir yorum yazmış mı bakalım. Girelim bir. Video paylaşmıştım arkadaşlar. Şöyle video kapanmamıştır. Anamın da anamım, anamın anamım. Mobizen'in de benden kopya çektin. Mobizen'in neden kopya çekiyorsun onu anlayamadım. <laughs> Mobizen, Mobizen. Kopyacı da Mobizen. <laughs> Bu benim kalanım. Bu benim kalanım bu. <laughs> 11 abone. 11 abone. Abone, abone. Aman tanrım, benden kopya çekmiş. <laughs> Ecin okuyamadım o tarafı tam.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim istediğimin çalmış. O da gördüğün gibi bir kalan. Bunu görüyorsunuz. Benim apaynısından aynısından çalmış Ecrin ya. Bu ne şeylik ya? Ne bileyim, kopya çekme arkadaşlar. Ben bir videomda dedim ki kopya çekme, çekme. Kopya çekersen İlayda bu ne, ben alabilir miyim diye söyleyebilirsin. Ben arkadaşlar bunun videosunu çekip hemen geliyorum. Kopyacısın Ecrin, kopyacısın.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Kopyacısın, kopyacısın. Seni sevmiyorum. Böyle güzel fotoğrafları görme.